Aha.
Mutfağıma hoş geldiniz de. Sare.
Hem de.
Ben mi diyeyim? <laughs> Peki ben diyeyim. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere Nil Sare ile birlikte havuçlu muffin yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 2 tane yumurta var, 1 çay bardağı toz şeker var, 1 çay bardağı sıvı yağ var, 1 su bardağı un var, 1 su bardağı rendelenmiş havucum var, 1 çay bardağı cevizim var, 1 tatlı kaşığı tarçınım var ve 1 paket kabartma tozum var. O zaman yapımına geçelim.
Bana bak. Bana verdin azıcık.
<laughs> 2 tane yumurtamızı kabımızın içerisine aldık. Nil Sare biraz acele etti. Şimdi toz şekerimizi döküyoruz. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz Sare bunları?
Havucu.
Yok aşkım. Önce bunları güzelce çırpıyoruz. Tamam mı? Şimdi sen beni izle. Böyle bir 3-4 dakika tamamen rengi açılana kadar, yoğurt kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Yumurtamla şekeri güzelce çırptım. Şimdi Sare ne ekliyoruz kızım? Yağımızı ekliyoruz. Hadi yağını dök bakalım. Hop, birlikte döktük. Çok güzel. Şimdi çok hafif karıştırıyoruz. Artık bu aşamadan sonra çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Spatula ile bile devam edebilirsiniz. Benim böyle düşük devirli olduğu için
Bunu azıcık bunu.
hafifçe karıştırdım.
Bunu azıcık.
Anneciğim bu tarçın ama bunu en son ekleyeceğiz bebeğim, tamam mı? Şimdi unumuzu ekliyoruz Sare. Un eler misin bana? Hadi bakalım. Unumuzu ele bakalım. Evet. Hop döktüm. Birazcık yarısı dursun. Önce bunu eleyelim. Tamam mı? Hadi vur bakalım. Vur kızım. Aferin. Aferin. Vur Sare. Heh. Vur sen şöyle bir de şöyle şöyle yap. Dökülsün. Ah, elin oldu. Olsun. Heh, vur. Tamam. Evet. Şimdi yarısını eledik. Yarısını da kabartma tozuyla beraber eleyeceğiz. Bunu dökmek ister misin? Hadi dök bakalım. Aferin. Tamam. Heh, vur bakalım. Aferin kızıma. Evet, un eleme işlemimiz de bitti. Şimdi Sare ne koyacağız? Ama önce bunları hafifçe bir karıştırıyoruz, tamam mı? Çok hafif. Spatula ile devam edebilirsiniz ya da böyle ayarlıysa mikseriniz, kademeliyse hafifçe sadece karışıma karışana kadar karıştırabilirsiniz.
Ne koydum ben içine bunu?
Dur anneciğim.
Şimdi karıştırdık. Artık mikseri kaldırabilirim. Ben şimdi mikseri kaldırıyorum Sare. Şimdi içine havucu dökeceğiz. Dur bakalım. Şunu alalım.
Bakıyor bir de.
Mikserin gözleri mi var? <laughs> Bize mi bakıyor? Şimdi havucu koyabilirsin. Hadi koy bakalım. Şöyle biraz sallaman gerekiyor. Heh. Şu dibindekileri de alalım. Şöyle kalmasın. Ah, pardon. Şimdi cevizi koyabilirsin içine. Evet. Şimdi tarçını koyabilirsin içine. Tamam. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Hadi bakalım sen karıştır bakalım. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Şimdi muffin karışımını muffin kalıbıma bölüştüreceğim. Şimdi muffin kalıbıma muffin kağıdı yerleştiriyorum. Ama kalın karton kağıt kalıplarda da yapabilirsiniz. İçini yağlayıp sadece böyle muffin kabında da yapabilirsiniz. Ama tabii kağıt koymak içine kolaylık oluyor. Bundan tahminimce bir 7 tane 8 tane çıkması lazım. Tam emin değilim. 12 tane çıkmıyor. Ama muffin kalıbınız daha küçükse ya da kabınız çıkabilir tabii. Anneciğim böyle tek tek koyalım. Tamam. 12 tane çıkmıyor. Şöyle alalım. 3, 6, 9. Şöyle bunlar burada dursun. Şimdi kaşıkla bölüştürelim. Dur anneciğim dur. Dur bir dakika kızım dur.
Ama zaten ben dökemem.
Tamam anneciğim vereceğim. Tamam benim kızım dökecek. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Bir kaşık alıyorum. Koyuyorum. Yani 2 tepeleme çorba kaşığı koysanız yeterli olur. Çok fazla da <laughs> doldurmayın. Üzerine birazcık boşluk kalsın.
Ben
Tamam anneciğim sana vereceğim ben pişince. Çiğ çiğ yenmez ama.
yeni.
Yenir mi? Şimdi bu şekilde bölüştürmeye devam ediyorum ben. <laughs> Tamam. Muffinlerim fırına gitmek için hazırlar. Önceden ısıtmadığım soğuk fırında pişiriyorum muffinlerimi. 170 derecede yaklaşık 25-30 dakikada pişiyorlar. Şimdi muffinlerimi fırına gönderiyorum. Fırının ayarı da alt üst ayar. Buraya da koyayım muffin ama bu kadar. Muffin bu kadar çıktı. Buralar boş kaldı. Tamam mı?
1, 1, 2, 3, 3, 3,
Evet. <laughs> Muffinlerim fırına gidiyor şimdi.
6, 7, 8.
Hadi ver bakalım.
Aa, ben bunu kedi mi?
Efendim aşkım?
Kedi mi?
Kesecek misin onu? Hadi kes bakalım. Tadına bakalım.
Baba kedi.
Kestin mi? Tamam.
Şimdi yiyeceğim.
<laughs> Yiyecek misin şimdi? Bak bakalım tadına nasıl olmuş. Herkese yeniden merhaba. Şimdi bakacağız nasıl olduğuna. Şöyle gösterelim Sare.
Merhaba.
Şöyle yumuşacık. Yumuşacık oluyor. Şimdi tadına bakalım Sare ile. Gel Sare. Sare şimdi sütle bunu yer. Değil mi? Hadi bakalım. Hı. Güzel olmuş mu? Kameraya göster bakalım. Güzel mi?
Güzel.
Çok mu güzel, az mı güzel?
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım. Harika olmuş. Ben böyle porsiyonlu kekleri her zaman daha çok seviyorum. Tarçının kokusu muhteşem. Havuç. Şöyle göstereyim, yumuşacık oluyor. İçi yumuşacık. Sare biraz parçaladı ama neyse.
Anne bana ver bunu. Ama bundan ver.
Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bana ver bundan.
Bildirimi açmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için.
Bana ver.
Hoşça kalın.
Ama bundan ver. Bundan.